Türkiye'nin bir numarasındasınız, Number One'dasınız. AV On Air'ın yavaş yavaş sonlarına geliyoruz. Sevgili Engin Sar bugün bizimle beraberdi efendim. Sağ olsun. Yeni taze taze daha böyle sıcak sıcak efendim albümü çıktı. O da bizi kırmadı, programımıza kadar geldi. Hoş geldi, sefa getirdi. İnşallah da uğurlu geliriz diyoruz.
İnşallah.
İnşallah, çünkü video <laughs> ne güzel değil mi?
Uğurlu geleceğinizi duydum, geldim.
Bu da iyi.
Bizim şanımız var öyle piyasada.
Bu da iyi. Uğurlu geleceğini duydum diye.
<laughs>
İlk klip bizde döndü tamamıyla. Daha önce diğer kanallarda döndü ama kısa kısa döndü.
Evet, ilk defa. Tabii.
Tamamı ilk defa Number One'daydı.
Kesinlikle.
İlk defa Radyo Klas'ta mı çaldı?
İlk defa Radyo Klas'ta yine sizde.
Yani böyle de böyle de önceliklerimiz var tabii.
Teknik olarak her şeyimizle size geldik.
Yok değil. Kesinlikle vallahi inşallah hakikaten uğur getiririz, şans getiririz, iyi bir satış elde edersin diye düşünüyorum.
İnşallah, inşallah.
Kesinleşen tarihlerin yok şu an. Konserde, sahneydi.
Yani İzmir'de bir kere kesin diyebilirim tabii bayramda.
Bir bayram. Bayramda İzmir'de.
Ama yılbaşından sonra yoğun belli bir kulüp olacak, çalışacağım.
Hı hı.
Onlar netleşmiş olur. Zaten internet sitemden her şeyi öğrenecekler.
Hı hı.
Konserlerimi, hakkımdaki yeni haberleri enginsar.com'dan öğrenebilirler.
Hı hı. Evet, www.enginsar.com'dan Engin'e ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar.
Tabii ki efendim. Engin Sar'ın efendim internet sitesi olur da bizim internet sitemiz olmaz mı? www.numberone.com.tr adresine girdiğiniz zaman güncel haberler, inanılmaz komik şeyler, çok eğlenceli bir portal, girmenizi öneriyoruz buradan. Her şeyi bulabiliyorsunuz. www.numberone.com.tr adresinden. Bu arada tabii ki de biz her zamanki gibi programımızın sonuna gelirken ne yapıyoruz? Maillerimizi hatırlatıyoruz. Ben kendi mail adresimi vermek istiyorum ilk önce ama ladies first diyoruz ve Zeynep yapsın diyoruz.
<laughs> Zeynep Karacan @numberone.com.tr.
Kemal@numberone.com.tr bize efendim her şeyinizi yazabiliyorsunuz. Biz burada sizin derdinize derman olmak için varız. O yüzden hiç esirgemeyin efendim ellerinizi, parmaklarınızı ve siz de bize maillerinizi atın diyoruz ve yavaş yavaş da programımızın sonuna geliyoruz. Geldik daha doğrusu.
Geldik, ne çabuk geçti.
Yeni yıl yaklaştı. Var mı söylemek istediğim bir şeyler buradan Number One TV izleyicilere?
Evet.
Ne?
Yeni yılda herkese.
Albümüme bol satış diliyorum, bu bir.
<laughs> Evet.
İki.
Albüm evet öncelikli. İnşallah güzel olacak. Bu 2006 bana uğur getirsin diyorum.
İnşallah.
Bu kadar emeğe karşı.
İnşallah.
Onun dışında hepimize huzur getirsin.
Amin.
İnşallah.
Mutluluk getirsin, sağlık getirsin.
Amin diyoruz.
Çok para getirsin inşallah.
İnşallah.
Cümlemiz. <laughs>
<laughs>
Efendim.
Peki ne diyelim artık, kapatalım artık değil mi?
Kapatıyoruz artık.
Hadi yeni yılda herkese bol bol her şey istedikleri her şey
Kapatalım.
İnşallah
getirsin
Buradan herkesi
yeni yıl iyi
arkadaşlar.
öpüyorum.
olacak herkes için efendim. Çok teşekkür ediyoruz bizlere. Bugün de yalnız bırakmadınız bizleri. Bugün de yalnız bırakmadınız. Yarın yine biz aynı saatte 5.30'da efendim kanallarınızı Number One TV'ye açtığınızda her zamanki gibi ekranları başınızda bizle beraber olacaksınız. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşça kalın.
Bye bye.